Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur, mutlusunuzdur. Günaydın derken, gününüz aydın derken gümbür gümbür bir kampanya ile geldim. Bakımlarda, çalışmalarda büyük bir kampanya ile geldim. Kampanya detaylarını asistanımdan öğrenebilirsiniz. Özellikle çalışma yaptıran gönül arkadaşlarım, özellikle bakım yaptıran arkadaşlarım fiyatlarını bilirler. Kocaman bir kampanyayla inşallah sizlerle olacağız. Bu bakıma denk geldikten sonra kampanyadan faydalanabileceğini hatırlatmak isterim. Özel danışmanlık hattım 0538 312 18 77. Amacımız çalışma yaptıramayan, amacımız bakım yaptıramayan gönül dostlarıma daha da yardımcı olabilmek. Kampanya süresi veremiyorum. Bakalım ne kadar devam edeceğiz. Şimdi bu bakım için güzel bir bakım olsun. Niyetiniz niyetim olsun, dileğiniz dileğim olsun derken sizlere özel güzel bir bakım olması için harf seçmek istiyorum. İlk harfim I, I, J harfi. Bursa'nın B'si, Edirne'nin E'si, Fransa'nın F'si, C ya da Ç harfi, Hatay'ın H'si, Paris'in P'si, son harfimse Adana'nın A'sı diyorum. Hadi bakalım kaç harfle uyumlandığını yorumlarda görmek istiyorum. Can dostlarım, bireysel danışmanlıklarda, özel danışmanlıklarda kampanyadan dolayı çok yoğun olacağını bilmenizi isterim. Lütfen asistanımı çok hatta tutmamanızı öneririm. Yani zaten kampanyalıdır. Bilgileri aldığınız zaman lütfen diğer arkadaşlarıma da yetişebilmesi adına aceleci olalım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz diyen tüm gönül dostlarıma özel gelsin. Ben niyetinizi niyetim bildim. Dileğinizi bileyim bildim. Hadi bakalım güzel bir bakım olsun diyorum. Yapılan hatalar var. Bunlar geçmişte yaşanılan, yapılan hatalar. Hatayı yapan sensen de. Sana hata yapıldıysa da bu hataların farkına varılacak. Hem de çok yakın zamanda. Ve bu sayede emin adımlarla yükselişe geçilecek.
Şunu söyleyebilirim ki geçmişte yaşadığın bir haksızlık varsa, bir hata, sana yapılan bir hata varsa ya da senin yaptığın bir yanlış, bir hata varsa artık farkındalık artıyor. Farkındalığın artmasıyla da yeni ve kendinden emin adımlarla yükselişe geçiliyor. Bu aralar kalbin huzursuz çıkmış. Huzursuz çıktığı gibi boş çıkmış. Yani aslında gönlünde yatan bir aslan varsa da henüz yanında olmadığını. Yani burada net olan gönlünün, kalbinin boş olduğu anlamı, gönlüne göre birini yanında birini bulamamışsın. Şimdi bu birazcık şans diyelim. Deriz ya Rabbim çirkin şansı versin. Öyle bir şans diyelim. Şans herkesin yüzüne eşit gülmediğini bilmemiz gerekiyor. Yani bu aşkta da, sağlıkta da, parada da, işte de, kariyerde de, emin olun evlatta da her şey insanın yüzüne eşit olmuyor. Bu da demektir ki ondan şansımızı, yıldızımızı yüksek tutmaya gayret gösterelim. Ondan deriz ki Rabbim çirkin şansı versin. Sen ne kadar çabalarsan çabala, şansın, kısmetin kapalıysa, yıldızın, enerjin düşükse o güzellikten faydalanamazsın. Yani biraz da şans işi olduğunu bil ve kendini bu konuda suçlama. Lütfen suçlama. Ben senin bu konuda yaşadığın olumsuzluklar, hatalar, çektiğin sıkıntılar yüzünden kendine çok yüklendiğini görüyorum. Ve bu konuda lütfen moralini bozma. Lütfen sabırlı ol. Bak, şans yıldızın parlasın istiyorsan sen destek olacaksın. Herkese şans eşit gülmüyor dedim. Yıldızını, enerjini yükseltmek için özellikle büyük bir kampanyadan kendini geri mağdur bırakma. Ama ben senin şans yıldızının parlayacağını, kısmetinde senin için çok hayırlı, çok hayırlı işler olduğunu görüyorum. Çok daha güzel olacak her şey. Bu hayırlı şeyler Bu güzel şeyler neler olur dediğimizde özellikle sen kısmetinde hayırlı ve güzel olmasını istediğin şey aşktaysa, sağlıktaysa, paradaysa, mutluluktaysa kısmet, şans yüzüne gülecek. Yani geçmişine takılı kaldıysan geçmişin içinde üzülme. Çünkü olumlu düşünürsen yakın zaman içinde olumlu şeyler seni bulacak. Yani niyetin aşksa aşk kalbini çalacak. Niyetin paraysa para kapını çalacak. Yalnız aşık olmayacaksın. Aşkın da karşılık bulacak. Yalnız parayı bulmayacaksın. Paranın getirdiği huzur, ferah ve bolluğu da bulacaksın. Yani seni bekleyen dop dolu, dop dolu bir yaşantı var. Çok mutlu olacağın, çok seveceğin, sevileceğin, huzur ve paralı olacağın. Böyle güzel bir yaşantının içine düşeceksin. Bugüne kadar üzüldüğün her ne varsa, bugüne kadar üzüldüğün her şeyin boş olduğunun farkına varacaksın. Boş olduğunu anlayacaksın. Bu söylediklerim böyle çok değil. Sadece birkaç hafta. Sadece birkaç hafta en şanssızım, en yıldızım düşük, ben bahtsızım, bana uğramaz, beni bulmaz diyen insan bile yılbaşına kadar özel, özel durumlarla karşılaşacak. Eğer niyetinde aşk varsa aklın başından alacak. Kısa bir arkadaşlık, büyük bir aşk, benzersiz bir aşka dönüşecek. İşte o zaman ruh eşin, işte o zaman ruh eşine kavuşacaksın ve senin için en hayırlısını yaşayacaksın. Hane içerisinde, hısım akraba içerisinde bir kalabalığın var. Bir bayram havası diyebilirim. Bir kalabalık söz konusu. Sanki böyle düğün mü desem, dedim ya bayram mı desem, özel bir kalabalık, güzel bir kalabalık ve bu kalabalığın çok da kısmetiyle geldiğini söyleyebilirim.
Aslında bu kısmet çok çabuk gündeme gelecek. Yani düşünülen bir kalabalık değil ama oldukça kalabalık olacak. İyi miktarda bir para girişim var. Bu da sevinç getirecek, mutluluk getirecek. Aslında parayı nereden, nasıl geldiğini bile anlamadan hızlı bir şekilde gelecek. Ve sen çok sıkıntılar çekmişsin ama sıkıntıları su dökmüşsün gibi alıp götürecek can dostum. Niyetinde bir mal, mülk, ev, araba tarzı bir şey satın almak varsa, kısa zaman içinde mal mülk anlamında bir şey düşünüyorsan yaşanan sıkıntılar var. Acele etme derim. Doğru zaman diye bir şey var ya, işte o zaman o doğru zamanı beklemelisin. Malla ilgili, mülkle ilgili feraha çıkmanın yolunu bulacaksın. Gecikmiş bir haberim var. Telvelerimde gecikmiş olarak alacağın olumlu bir haber görüyorum. Beklediğin bir haber varsa, bir de geciktiyse bu sana göre bir haber. Sana çok da olumlu, hayırlı geleceğini bilmelisin. Zamanında alamadığın, belki de ümidini kestiğin bu haber gelecek. Bu haber olumlu olduğu için yaşamını değiştirecek, seni mutluluktan havalara uçuracak diyebilirim. Canım, senin de şöyle kulüp kısmının dibinde gördüğün gibi, kulübün altında gördüğün gibi şöyle çevireyim sana. Kulübün altında gördüğün gibi çok sıkıntılı ama açılmaya başlamış. Bu sıkıntı açılmaya başlamış. Bu sıkıntının gitmesinde büyük bir pay yaşlı bir kadından, olgun bir kadından gelecek. Yani senin canının sıkınlığını alacak. Yani bu kadın seni feraha çıkaracak. Zaten kadın uzun süredir senin için dua. Uzun süredir desteklerinde. Ve daha sonra da sana maddi olarak yardım edebilir, fikir verebilir, yol gösterebilir. Ama burada asıl olan adeta böyle elinden tutup seni sıkıntılarından çıkaracak.
Arkadaşım dediğin, canım dediğin, dostum dediğin her kim varsa. Bu kişilerin dedikoduları gündem olacak. Yani bu arkadaşım dediğin kişiler dedikoduyla seni üzecek. Hiç duymayacağını düşündüğün şeyler duyabilirsin. Aslında biraz sorgulaman da gerekebilir. Bu duyduğun şeyler aslı var mı yok mu bilmem ama araştırdığında öğreneceğin şeyler gizli kapaklı şeyler çıkmış ama net olan bir şey var ki bu durum seni oldukça fazla sıkıştıracak, yoracak. İşte diyoruz ya zaman zaman dost bildiğime güvenme. Her dost bildiğimiz dost değildir. İşte bu olay aslında tam da bunu anlatıyor. Etkisiz bir olay var. Özellikle seni üzmeye çalışanlar etkileyemeyecekler. Kandırmaya çalışanlar etkileyemeyecekler. Sözleriyle üzmeye çalışanlar üzemeyecekler. Yani niyetleri seni etkilemek olan insanlar varsa sen umursamaz davranacaksın ve etkilenemeyeceksin. Bak, önümüzdeki pazartesine kadar başlaman gereken işler var. Ve emin ol bu hafta başladığın, yani pazartesine kadar başladığın tüm işler hayırlı olacak. Daha sonraya bırakma. Emin ol ki bu pazartesine kadar başlamayıp uzattığın, geri planda bıraktığın fikirler, işler yolunu uzatacak. Onun için yapman gereken işlerin varsa bu hafta yapman hayırlı. Beraberliğinde aklındaki kişiyle ilgili, kalbindeki kişiyle ilgili bir problem varsa bunun adı güvense. Bu problem öncelikle bilmelisin senden kaynaklı bir problem değil.
Karşı taraftan kaynaklı. Yani bu bir yanlış anlaşılma değil. Evet, bazı sıkıntılar var ama bu bazı sıkıntıların tümünü kendine mal etme. Hani her insan düşünür zaman zaman ben ne yaptım, ben nerede yanlış yaptım. Sen hiçbir yerde yanlış yapmadın. Bu yanlış anlaşılma, yanlışlık, hata, sıkıntı hepsi karşı tarafta, bilgin olsun. Yalnız bu karşı tarafın suçlu olması seni mutlu etmiyorsa, yani sen bu insanla barışmak, uzlaşmak, anlaşmak istiyorsan konuşarak anlaşacaksın, anlaşabileceğin olaylar yaşayacaksın diyor benim bakımım. Ama bil ki aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişiye niyet ettiysen, niyetin o kişiyle barışma var mı, birleşme var mı, sonum var mı, evlilik var mı diyorsan şansın, bahtın açılabilir diyor. Sen gene de iyice düşün, kendine özel, yıldızın mı düşük, enerjin mi düşük, şansın mı düşük, kısmetin mi kapalı, ama bu konuda şansın açık oldu, açılabileceğini söylüyor. Özellikle maddi manevi, sağlıkta, aşkta, huzurda. Sırtını dönmediğin her şey çözümlenecek ve çabaların boşa gitmeyecek. Hayatının kontrolü senin için çok önemli. Hayatının kontrolünü bir eline al ve emin ol, bu senin için büyük bir güç olacak. Fırsat kollayan var can dostum. Dikkat et. Ve dikkat et, fırsat kollayan düşmanın şeklinde çıkmış. Yaşlı olan iki kişiyle ilgili bir konuşmam var. Bu konuşmadan dolayı eğer alttan almazsan ya da susmazsan, yaşlılıklarını vermezsen biraz sıkıntılar yaşanabileceğini söylüyor benim bakımım. Bak, her işte şansın açılabilir. Şans senden yana olabilir. Bolluk, başarı, mutluluk olabilir. Dikkat etmende fayda var diyebilirim. Başarılı olacaksın.
Ve başarın hayatının birçok alanında etki edecek ve hayatının birçok alanında da yükseliş yaşayacağını söyleyebilirim. Seni sevindirecek haberlerim var. Özellikle böyle bir altın bilezik çıkmış. O da uzun süredir bir iş varsa, kazanılamıyorsa, yani parayla ilgili, başarıyla ilgili, yani bir para bekleyişiyle ilgili, bir yükselişle ilgili beklenti varsa bu altın bilezik elde edeceğini gösteriyor. Özellikle müjdeli haber, sevindirici haber bununla ilgili gelebilir. Uzun süreli değişikliklerim var. Maddi, manevi, özellikle huzurunun kademe kademe artacağını söyleyebilirim. Büyük sürprizlerin netice sonuç olarak mutlu olacaksın diyor can dostum. Çok gerginsin ve üzgünsün. Mutsuz olduğun dönemler çok fazla. Ama bu mutsuz geçirdiğin dönemleri inşallah çabuk unutacaksın. Ben senin sevdiklerinin desteğinle aradığın huzuru yakalayacağını söyleyebilirim. Bak, sana güvenen insanlar var. Bak, kararlarına destek verenler var. Sevdiklerim var. Bunlarla beraber her şeyin üstesinden gelebilirsin ve önemli adımlar atabilirsin. Bu bakım bitti. Kampanyamız başladı. WhatsApp hattımız 0538 312 1877. İşte bu numaradan kampanya hakkında bilgi alabilirsin. Çünkü kampanyamız başladı. İyi ki varsın, iyi ki benimlesin, iyi ki yanımdasın. Tekrardan, yeniden görüşene kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. 17.00'ı akşam bakımı. Kendinize iyi, güzel, hoş, mutlu davranarak yayınlara katılmaya gayret gösterin.